Arkadaşlar merhabalar. Nasılsınız? İyi misiniz? İnşallah iyisinizdir. Bizler de iyiyiz. Şükürler olsun arkadaşlar. Bugün böyle sizlerle beraber bir su böreği yapalım istedim. Demin açmıştım telefonumu. Tuzunu atıyordum sizlerle beraber. Telefon çalınca kapattım. Arkadaşlar şöyle 2 tatlı kaşığı tuzumu attım ben buraya. Bu kalsın bu tarafta çünkü tuzu attım, siz göremediniz. Tek tek şimdi şu kabımıza yumurtalarımızı kıralım. Her ihtimale karşı böyle çoklu yumurtalarda yumurtalarımızı kontrol ederek de güzelce dökelim. Ben bir böyle yumurtalar, çoklu yumurtalarda endişeleniyorum arkadaşlar, olur ya bozuk çıkar, bir şey olur. Yumurtalarımı hep tek tek kırıp tek tek dökerim. İşimiz uzuyor ama ne yapalım artık, yapacak bir şey yok bu duruma. Ellerimi de yıkayayım. Evet arkadaşlar, ellerimizi de yıkadık yumurta kırdığımız için. Şimdi şuradan şöyle suyunu bilmiyorum ne kadar alacak da. Arkadaşlar ben bir şöyle kaseme alayım her ihtimale karşı suyumuzu. En iyisi besmele çekip başlayalım. Bismillahirrahmanirrahim. Ortasına bir havuz açtım. Güzel. Havuzdan alıp alıp yoğuralım hamurumuzu. Bu bir tepsi olacak. 2 tane de fazla gibi yaptım galiba ama bakalım. Hani 2 tane derken 2 beze gibi. Bunun hamuru birazcık sert oluyor ama biz sert yoğurmayacağız. Çünkü biliyorsunuz ben kolumdan çok açamıyorum hamurumuzu. Onun için Bu leğenimde de hamur yapmayı çok severim arkadaşlar. Arkadaşlar, hamurumuzu yoğurdum. Çok güzel bir hamur oldu. Şöyle uzunca aldım. Şöyle güzel bir tepsim var. Tepsimi görüyor musunuz buna? Koyalım. Manzaramızı şuraya koysaydık keşke önceden arkadaşlar, izlerdik. Hiç aklıma gelmedi ama. Şimdi bezeleri ayıralım. Hafiften un atalım tepsimize. Yapışmasın. Bezemizi yaptıktan sonra sayalım arkadaşlar. Şimdilik kaç tane oldu? 2, 4, 6, 8, 10. Yok, 11, 11 arkadaşlar. Herhalde 11 tane. Bakalım, 2, 4, 5 oldu. 6. Ama bunları biraz küçük yaptım. Büyütelim şöyle. Birazcık kalın oluyor ya su böreğinin hamuru. Şu da sanki küçük oldu birazcık, şuna da koyalım.
Görüyorsunuz arkadaşlar, ben yine sustum. 2, 4, 6, 8, 10 tane oldu. Tam istediğim gibi. Şimdi bunun üstünü güzelce temiz bir poşetle kapatalım. Biliyorsunuz temiz poşetlerimizden alıp güzelce kapatalım arkadaşlar. Hiç hava almayacak şekilde şöyle kapatalım. Hamurumuz biz işimizi toparlayana kadar dinlensin. Kaç saat dinlenirse arkadaşlar. Hani isteyen hemen de başlayabilir ama açmakta zorlanılır. Yoksa hemen de yapabilirsiniz. Şöyle toplayalım burayı da. Ne olsa birkaç saat dinlendirince daha rahat açarsınız. Ben çünkü mutlaka dinlendireceğim. Kolumdan dolayı açamam. Mutlaka birkaç saat dinlendireceğim ben. Evet arkadaşlar, açarken görüşürüz. Şöyle çekeyim. Evet arkadaşlar, ben başladım. Burada tereyağıyla sıvı yağ karışık yağımız var. Suyumuz kaynadı. Kaynamasını istiyordum zaten. Şöyle altını kısayım bunun. 4 tane hamurum kaldı. Açtım ben. Açmaya başladım. Burada açıyorum. Şimdi sizle beraber devam ederiz. Böyle masamızın üstüne serdim açtığım hamurları. Şimdi bunları da sizlerle açalım. Su böreğimizi yapmaya devam edelim. Şöyle sizle açalım arkadaşlar. 3 tane kaldı. Suyumuz da kaynadı. Tuzunu da atsaydık sizle beraber arkadaşlar iyi olurdu ama biraz kaynasın. Şimdi atalım sizle. Şunu açalım.
Çok ince bir hamur yapmıyoruz bunu. Şöyle hafiften. İnce bir hamur yapmıyoruz. Şöyle görüyorsunuz. Güzel bir hamur oldu. Maşallah hamurumuz da çok güzel oldu arkadaşlar. Çok geniş olmasın hamurumuz. Bazı yörelerde falan farklı yapıyorlar herhalde arkadaşlar. Sizin oralarda nasıl yapıyorlar su böreğini? Şöyle yandırayım, görün. Biraz beni tam göremiyormuşsunuz. Şöyle yapalım. Yarım çıkmışız. Bazen kamerayı tam ayarlayamıyorum arkadaşlar. Öyle bir azizliğimiz oluyor. Kapımız vuruluyor. Bir kapımıza bakıp gelelim. Of of, kabardı arkadaşlar, kabardı. Oo, taştı. Tripodumu durduramadım arkadaşlar, böyle bir şey yapamadım. O da ben gelene kadar bayağı bir kabardı. Açalım altını geri. Bir tepsilik diye küçük tencereye aldık tabii. O da öyle olur. Şöyle alalım hemen soğuk suyun içine. Biz tekrar koyalım. O kaynayana kadar. Hemen böyle karıştırmamız gerekiyor ki yapışmasınlar.
Tam görüyor musunuz? Şöyle birazcık daha döndüreyim arkadaşlar. Ama bu sefer de ocağı göremeyeceksiniz. Bismillahirrahmanirrahim. Biz bunu serene kadar bunlar da kaynadılar. Tenceremiz küçük ya arkadaşlar, hızlı kaynatıyor. Hemen öbürünü koyalım. Tamamdır. Bu kaynaya dursun. Biz şimdi bunu alalım suyun içinden. Arkadaşlar, peyniri korken unutmuşum size çekmeyi. Bakın arasına peynirini de doldurdum. Görüyorsunuz. Dalmışım. Yapmışım. Şöyle tereyağlı sos hazırladığımız sosu biliyorsunuz. Zeytinyağı, tereyağı karışık. Aralarına böyle hafif de gezdiriyorum. Suyumuz da gümbür gümbür kaynıyor. Dalıp peynirini doldurmuşum arasına.
Bunun özelliği zaten altının çok hızlı yanması. Şeyimiz de, süzgecimiz de yakmayak, ocağa yaklaşmış. Özellikle şöyle karıştırma sebebim de işte biliyorsunuz arkadaşlar, hamurlar yapışmasın birbirine diye. Yapışmaz zaten de yine de risk almıyorum. Sağlıklı sıhhatli yiyelim inşallah arkadaşlar. Çocuklarıma yapıyorum. Çocuklarım da sağlıklı, sıhhatli, şifa olsun, yesinler. Çocuklarım çok seviyor su böreğini. Onlara yapıyorum. Evet, şöyle bunu da bir karıştıralım. Hafiften dalana kadar ben bunu alayım sudan. Süze dursun. Biz bunu şöyle bir yine karıştıralım ki birbirine yapışmasın. Böyle arkadaşlar, ben tepsimi doldurayım. Geleyim size sonra görselini atarım. Bir doldurayım tepsiyi. Böyle sizin zamanınızı almayayım, siz de sıkılmayın. Devam edeceğim ben daha. Görüşürüz. Evet arkadaşlar, yaptık, bitirdik. Misler gibi oldu. Bu tepsiyi çok ince yaptım. Çok ince de seviyor çocuklar. Bunu da normal tepsi böreğimiz olaraktan yaptım. Böyle çıktı hamurumuzdan. Şimdilik ben gideyim. Piştikten sonra görüşürüz.